Taraflar arasında arabuluculuk yapan Katar'dan bir ateşkes açıklaması daha geldi. Doha yönetimi Hamas'ın İsrail'e yeni esir takasına dair anlaşmaya olumlu cevap verdiğini duyurdu.
ردا من حركة حماس بشأن الإطار العام.
İngiliz haber ajansı Reuters'un ele geçirdiği taslak metne göre ateşkes üç aşamadan oluşuyor. Plan, İsrail askerlerinin Gazze'den tamamen çekilmesini, İsrailli rehinelerin Filistinli mahkumlarla takas edilmesini ve cenazelerin takas edileceği kırk beş günlük bir ara verilmesini içeriyor. Katar, Hamas'ın sunulan ateşkes teklifini genel anlamda olumlu karşıladığını ifade etti. Ancak bazı istekleri olduğunu açıkladı.
ردا من حركة حماس بشأن الإطار العام.
Tel Aviv yönetimi ise ateşkes yerine Gazze'ye yönelik saldırıların süreceği açıklamalarına devam ediyor. Ayrıca ateşkes görüşmeleri kapsamında beşinci kez Orta Doğu turuna çıkan A B D Dışişleri Bakanı Blinken, Doha'da Katar Başbakanı ve mevkidaşı El Sani ile bir araya geldi. Blinken, Katar ziyareti öncesi Suudi Arabistan ve Mısır'ı ziyaret etti. Öte yandan İsrail Ordu Sözcüsü Hagari, Gazze'de İsrail'le otuz bir esirin öldüğünü açıkladı. Hagari, İsrailli rehinelerin ülkelerine geri dönmelerini sağlamak için çatışmaya devam edeceklerini söyledi.